Herkese merhaba, ismim Ayşegül, Fransa'da yaşıyorum, kırk beş yaşındayım, evliyim, üç çocuk annesiyim. Eğer ki ilk kez benim videoma denk geldiysen YouTube kanalımda Herbalife hakkında tüm merak ettiğin konuları işliyorum. Herbalife zararlı mıdır? Herbalife gerçekten kilo verdiriyor mu? Herbalife'ı nasıl kullanmam gerekiyor? Veyahut da şu an beni dinleyip diyorsan ki ya Herbalife aslında ben de kullanmak istiyorum ama bana bir mentor lazım diyorsan ilk önce ücretsiz olarak kanalıma abone oluyoruz ve videoları da beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca Instagram sayfamda da gündelik kilo kontrol hakkında ve Herbalife ürünleri hakkında bilgiler veriyorum. Aynı zamanda da Instagram'dan da beni e, takip etmeni tavsiye ederim. Instagram adresim de burada. Evet, bugünkü konumuz Herbalife koçu ne yapar? Benim işim ne? Herbalife koçu neden çok önemli? Evet, her zaman dediğim gibi ürünleri her taraftan bulabilirsiniz. Her taraftan yani e, alabilirsiniz. Ama sadece ürünle de olmuyor. Sizin yanınızda bir mentor lazım. Senin vücudun ya da sizin vücudunuzun neye ihtiyacı var? Sizin vücudunuz e, neleri kullanabilir? Veya da sizin vücudunuzda ne kadar da protein ihtiyacınız var, ne kadar da lif ihtiyacınız var? En önemli olan şey bu. Ve önünüzde bir mentor olunca bu sayede kilo verme sürecinde daha da kolay geçiyor. Çünkü motivasyon, destek, doğru ürün ve doğru e, ürün seçme konusunda ben size yardımcı oluyorum. Hatta size bir danışmanın hikayesini anlatacağım. Bundan birkaç ay önce e, bana birisi Instagram'dan ulaştı ve Herbalife'i önceden kullandığını ama maalesef e, kilo veremediğini ve e, çok çabuk pes ettiğini anlattı. Sonradan sordum, birkaç soru sordum. Ya hangi koçluk e, desteğiyle mi yaptınız? Hangi ürünleri kullandınız? Sonra konuşmada farkına vardı ki koçluk desteği falan almamış. Sadece ürünlerini almış ve e, kafasına göre, yani nasıl kullanacağını gerektiğini düşündüğüne göre öyle kullanmış. Sonradan beraber bir plan yaptık, yeniden programa başladık ve çok güzel sonuçlar elde etti. Ve sonradan kendisi farkına vardı. Dedi ki ya gerçekten ben dedi koçluğun bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum dedi. Evet, ürünler harika. Ama kişiye özel, sürekli bunun üstüne ben basa basa söylüyorum, kişiye özel programlar. Sizin vücudunuza ne lazım? Sizin vücudunuzda ne kadar protein lazım? Sizin vücudunuza ne kadar lif lazım? Bunların hepsini biz e, aktif yaşam koçu olarak, aktif yaşam koçu olarak biz birçok eğitimden geçiyoruz. Ben kendim Mayalar ailesinde e, koç olarak çalışıyorum. Ve bu bütün eğitim sürecinde kişilere nasıl ürün verilecek, ne kadar ihtiyacınız olacak, protein nasıl hesaplıyoruz, lif ihtiyacını nasıl hesaplıyoruz, bunun hepsini bize öğretiyorlar. Ve gerçekten kişiye özel programlar oluyor. Sadece e, benim mağazamdan alışveriş yapman e, yeterlidir. Benim koçluk e, ücretim yok. Koçluk ücreti yani bedavadan koçluğumu e, alabiliyorsunuz. Sadece dediğim gibi benim kendi mağazamdan alışveriş yapmanız yeterli.
O yüzden yani Herbalife ürünleri, evet her zaman dedim ki şahane ürünler ama kişiye özel programlar. Yani e, belki şu an beni dinliyorsanız ve diyorsanız ki ya bende şu şu sorun var, belki ben bütün ürünleri kullanamam. O zaman işte ben devreye geçiyorum ve sana e, ihtiyacın olan ürünleri, takviyeleri veriyorum. Kendimden de bahsedeyim. Ben kendim tansiyon hastasıyım. E, kırk bir yaşından beri menopozluyum ve e, maalesef sağ böbreğimde e, yetmezlik var. Yani misal benim kullanacağım ürünle sizin kullanacağınız ürün aynı değildir. Yani takviye edici gıdaları da nasıl kullanacağımızı bilmemiz lazım. O yüzden ilk önce kendine bir mentor seç, bir koç seç. Sonradan tabii ki ürünlere başlamanızı tavsiye ediyorum. Nasıl kilo alma da var, kilo verme programı da var. Misal enerjini kaybettiysen enerjini geri bulmak için de ve en önemlisi sağlıklı beslenmeyi öğreniyoruz. Sağlıklı nasıl besleniyoruz? Neyi neyle yememiz gerekiyor? Ve e, hangi e, gıdaları birbirimize karıştırmamız gerektiğini onları öğreniyoruz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.